MediaMarkt 50 yıl aşkın deneyimiyle 13 ülkede 1000'den fazla mağazasıyla, 50 binden fazla çalışanıyla MediaMarkt Saturn'e bağlı olarak çalışmakta. MediaMarkt Türkiye ise 31 şehirde 98 mağazamızla hizmet veriyoruz. Aslında kaliteli satış öncesi ve satış sonrası müşterilerimize sunduğumuz deneyimle de çalışmalarımıza devam ediyoruz diyebilirim.
İş zekası uygulama arayışı aslında şöyle başladı. Daha çok kendi geliştirdiğimiz, maliyetine katlandığımız, yoğun efor sarf ettiğimiz bir uygulamayı değiştirme kararı vermiştik. Bu kararı verirken de alternatif çözümler aramaya başladık. Qlik burada aslında önemli oyunculardan biriydi. Çünkü biz hem raporlama altyapımızı hem de self-service reporting tarafında güçlenmek istiyorduk. Bu nedenle Qlik tarafında karar verdik. Sonrasında biz Qlik'i özellikle karar destek mekanizması olarak kullanmak istiyoruz. Bu nedenle de daha çok oluşturduğumuz veri setlerimizi Qlik üzerinden raporluyoruz. Hem yönetimsel uygulamalarda hem de tüm çalışanlarımızla bu bilgileri paylaşmayı hedefliyoruz.
Biz IT ekibi olarak raporlama yöntemlerimizde aslında çok büyük bir fayda sağladığımızı söyleyebilirim. Daha hızlı, daha pratik, daha raporlama yöntemlerimizi aslında özelleştirebiliyoruz. Ve ilgili departmanlarımızı aslında self-service reporting özelliğinde sağlayabiliyoruz. Qlik'ten öncesinde ise daha hantal bir yapı, daha yavaş bir sistemlere sahiptik. Qlik'ten sonra bunu daha yönetilebilir bir hale getirdik diyebilirim. Teşekkür ederim.
Yönetimsel raporlama tarafında Qlik'i çok anlamlı bir şekilde kullandığımızı düşünüyoruz. Çünkü özellikle üst yönetimin takip ettiği satış rakamları hem offline mağazalarımız hem de online mağazalarımızdaki satış değerlerimiz, karlılık gibi çok önemli bilgileri içeren raporları artık tamamen Qlik üzerinden yönetiyoruz ve böylece daha hızlı kararlar alıp sistemde daha etkin bir hale getirebiliyoruz bu sayede.